Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Filenin Sultanları dün akşam tarih yazdı ve şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğunu getirdi. Bu şampiyonluk nasıl geldi? Şampiyonluğun şifrelerini Habertürk nokta com Spor Müdürü İnanç Ergül ile konuşacağız. Hoş geldin İnanç.
E, hoş bulduk Helin.
Şimdi şampiyonluğun şifreleri dedim. Aslında genel böyle bir konu oldu. Biraz daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Ama öncelikli olarak dün akşam nasıl bir milli takım izledik?
E, tabii olağanüstü bir zafer. Hani tek kelimeyle özetlemek gerekirse e, altın kızlarımız, muhteşem kızlarımız dünyanın bir numarası olarak geldiği turnuvada hak ettiği şekilde altın madalyayı aldı. Hani kırılma anı olarak net bir şey söylemek aslında doğru olmaz. Uzun süren ralliler, ralliler oldu. E, hak ederek bu kupayı aldık. Beklediğimiz bir kupaydı zaten. E, yani yetmiş milyon, özellikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Milletler Ligi şampiyonluğundan sonra ülkemize büyük bir zafer daha yaşattılar. Avrupa'nın en büyüğü olduk.
Hedef olarak da olimpiyatları işaret ettiler.
Evet, yani olimpiyatlar, e, olimpiyatlarda da yani bu takıma bir şampiyonluk yakışır.
Altın madalya bekliyoruz oradan da. Aslında dün akşamki maç için de rövanş diyorlar. Daha önce de Sırbistan'la karşı karşıya gelinmiş ve maalesef kaybedilmişti şampiyonluk. Şimdi rövanşı aldık diyoruz. Ne dersin?
Ro, e, rövanş kesinlikle aldık. Sırbistan voleybol deyince e, dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi. E, ellerinde Boskovic gibi bir yıldızları var. Hocaları çok tecrübeli hoca. Türkiye'de uzun yıllar e, görev yaptı, görevine devam ediyor. Vakıfbank'la sezonda beş kupa kazandı, C E V Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. E, Türk milli takımında da uzun yıllar görev yaptı, başarılar kazandı. Bu Sırbistan karşısında ne yapacaktık? Evet, iki bin on dokuzda Sırbistan'da e, yine bizim hocamız Guidetti Hoca ile birlikte Ankara'da düzenlenmişti o, o sene şampiyona. Zoran Terzic vardı. Zoran Terzic de Fenerbahçe Opet'in eski antrenörüydü. Orada bizi yendiler. Aklımızda olan bir kupaydı. iki bin on dokuzun rövanşını aldık. E, hatta düelloyu Boskovic mi Vargas mı, hani ikisinin özelinde de bakacak olursak e, Vargas dün Boskovic'te geçerek artık kendisini de bir numaraya yazdırdı.
Evet. Yani Vargas için de ayrı bir parantez açmak istiyordum. Tamamlamış oldum. Ligin en değerli sporcusu.
E, evet, evet, şöyle e, şampiyonun en değerli oyuncusu seçildi. Aslında e, voleybol gerçekten bir takım oyunu. Hani takım sporları arasında voleybolun yerine ayrı, yani birisi olmasa diğeri olmuyor. Ona e, pas açmasa e, diğer, yani takım sporlarındaki en E, branş olarak voleybol diyebiliriz. Vargas M V P seçildi. Milletler Ligi'nde de M V P seçilmişti. Zaten başarısını da son maçta kırk bir sayı attı bildiğin üzere. Hatta biz de dün haberimizde kırk bir kere maşallah Vargas özelinde ayrı bir haber hazırlamıştık. Ee, başarısını da M V P olarak taçlandırdı. Milletler Ligi'nin de M V P'siydi. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda da M V P seçildi. Ee, özel bir oyuncu, çok yetenekli bir oyuncu. Ee, Küba asıllı bir oyuncu. E, Türkiye'ye geldiği zaman, Fenerbahçe'ye geldiği zaman yaşı daha çok gençti. Ee, daha sonra yani ülkesine dört yıl milli takımından men cezası aldı zamanında. Daha sonra ben hani dünyanın en iyisi olacağım diyerek yola çıktığı serüveninde önce İsviçre'ye gitti. Hatta İsviçre e, sığınmacı talebi başvurarak gitti. Ardından bir sakatlığıyla ilgili ülkesinde tedavi olmak istemedi. Orada devletin verdiği desteği yeterli bulmadı. E, daha sonra yolu İstanbul'a kesişti. E, çok kısa bir süreliğine Sırbistan vatandaşlığı aldı. Ancak e, federasyon milli takımda oynamasına izin vermedi. üç yıllık Fenerbahçe serüveninin ardından çok uzun sonra uğraşlar sonucu Ay Yıldızı takıma kazandırıldı. Daha sonra belli bir süre geçtikten sonra milli takım kapıları da açıldı. Vargas'ın milli formaya giymesinin ardından zaten önce Milletler Ligi Şampiyonası'nda altın madalya alarak dünyanın bir numarasına oturduk. Ardından da bir numaralı olarak geldiğimiz Avrupa Şampiyonası turnuvasında da altın madalyayı kazandık. Vargas'ın e, oyunu tabii ki ayrı bir parantez açmak gerekiyordu. Ama Vargas'tan, Ebrar'ından, Zehra'sına, Gizem'den, e, hocamıza, Santarelli'ye, e, hepsine minnettarız. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Sayın Federasyon Başkanımız Mehmet Akif Üstündağ. E, zaten voleybol branşında ülke olarak dünyanın hani bir numarasındayız ve çok başarılı bir federasyon yönetimi var burada. Diğer federasyonlara da örnek olabilecek bir e, şekilde yönetiliyor. Bunların da meyveleri tabii altın madalyalarla geliyor.
Hı hı. Peki şimdi biraz daha maça dönmek istiyorum. Şampiyonluk nasıl geldi diye adım adım baktığınız, aslında şampiyonanın geneline baktığınız zaman senin için şampiyonanın genelinde kırılma noktaları nelerdi? Maç için diyeceğim ama maçın genelinde aslında iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyoruz.
Evet ya şimdi,
Bir şekilde şampiyonluk geldi ama bu nasıl geldi? Ligde neler yaptık?
şimdi aslında şöyle, önce bir Milletler Ligi serüvenimiz vardı.
E, yaklaşık milli takımımız tam on beş maçtır yenilmiyor. Ve on, yenilmediğimiz on beş maçta sadece sekiz set verdi. Yani güçlü bir takım. Hoca değişikliği oldu sezon başında. Zaten sezon başında e, biz tan- basın açılış, voleybol sezon açılış toplantısına gittiğimiz zaman Sayın Başkan'a tek bir soru soruldu orada. Hani bu sene bu kupayı hani alacak mıyız diye artık hani Avrupa Şampiyonası'nı öyle yola çıkıldı. E geldiğimiz noktada da evet kupa alındı. on beş maçlık galibiyet serisi, karşı tarafa sadece sekiz set vermişiz. Zaten grup maçları bizim için üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır olan bir periyot. Daha sonrasında tabii hani İtalya, Sırbistan bunlar gerçekten çok güçlü takımlar. Her iki maçta da geriye düşüp de
Hı hı.
yenmek, kazanmak, yani o gücümüzü göster, o çok ap, apayrı bir hikaye yarattı.
Hı hı. Sanıyorum İtalya'yı yendikten sonra da finale yükselmiş olmak motivasyon olarak da takımı yükseltti.
Ya şöyle aslında son dörde kaldığımız zaman rakiplerimize bakıyoruz. Polonya, Polonya'dan sonra İtalya, İtalya'dan sonra Sırbistan. Aslında bunların hepsi birer final adayı bu takımların. E, diğer tarafta e, ayağın diğer tarafına baktığımız zaman tabii daha farklı basit galibiyetlerle rakiplerimiz bizimle eşleşti.
Hı hı.
Ama bizim sıralamamız Polonya, İtalya, Sırbistan. E, bunu yapmak gerçekten yani bu takımın her biri çünkü Avrupa Şampiyonası olma adayı. Avrupa şampiyonu olan takımlar. Ve geriye düşerek İtalya ve Sırbistan maçında pes etmemek, o takım bütünlüğünü yakalamak, e, tribünler olarak da şans oldu. Yani gurbetçi taraftarlarımız, yani çok fazla talep vardı. Hatta şunu da net olarak söyleyebilirim. Yaklaşık federasyona Brüksel'deki maç için otuz beş bin bilet talebi olmuş. Bunda e, Voleybol Federasyonu'yla dün akşam hani bilgi alışveriş yaptığımız zaman kendilerinin söylediği bir ifadeydi. Böyle bir beklenti vardı. Biz zaten ülke olarak da bu tip maçlarda birlik ve beraberliğimizi çok iyi gösteren bir ülkeyiz. Yani çok coşkulu, çok keyifli, hepimizin de gururlandığı bir akşam oldu.
Evet.
Yani hepsine burada da huzurlarında senin de yanındayken çok teşekkürlerimizi iletmek istiyorum.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için. Ee, biz de milli takımı, kadın voleybolcularımızı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz ve burada konuş, bu güzel konuları konuşmak istiyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.